Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi koyunları bıraktım. Boyunlarında GPS tracker var. Yalnız koyunlarla haydut gitti ama bu tarafa gitmişti. Sonra bir baktım yaklaşık 500 metre bu tarafa gelmişler. Bu kardeşler de gitmişti ama bunlar geldi. Bir gidip bakacağım haydut koyunların başında mı, ama sessizce gideceğim ki sesimizi duymasın. Yaklaşık koyunlarla şu an aramda 400 metre mesafe var. Bizim evden burası da yaklaşık 600 metre, 700 metre. Yalnız yerler çamur. Çok enteresan ya. Koyun bir tarafta ta şu aşağıdayken ta buraya geliyor abi. İşte başında çoban olmayınca böyle manyaklıklar yapıyor. Eğer haydut başlarındaysa ya da etraflarındaysa <clears throat> dostlarım, demek ki haydut resmen koyunları korumak için olduğunu biliyor. Onların başına bir şey gelmesin diye duruyor. Ki bunu yaptıysa demek ki neymiş? Sonradan da adapte olabiliyor koyuna. Ne kadar 2,5 yaşına kadar koyunla büyümese de. Allah düşüyorum. Sami dün dolu yağdı. Bir çizme almam lazım. Çizmem var da dandik. Daha iyi bir çizme alacağım. Bilerek videoyu kapatmıyorum ki. Hani ya işte millet yalan falan demesin diye. Of, nefes nefese kaldım ya. Ustam bayağı yol yürüdüm. GPS'te baktığıma göre şu taraftalar. Bir boş bir arazideler. Hadi kral haydut orada ol da. Bundan sonra en azından endişelenmeyelim. Orada yoksa da nerede olduğunu bilmiyorum dostum. Çünkü en son koyunlarla gitti. Yani 2 saat önce. Evde de yok.
Çok kötü bir yokuş çıktım. Aslında bu kopay da gidecekti. Ama koyunlar çıktı bahçeden, gitti. Sonra koyunlar bahçeye bir anda geri geldi. Gelince burada bunlar da geldi. Ulan kış günü bile terledim ya. Arkadaş. Bak koku aldılar. Hadi kral haydut burada ol. Vallahi zil sesi duydum, koyunlar burada. Şuradan geçelim. Aa vallahi haydut orada bak. Aslan oğlum lan. Helal lan sana. Helal lan. Baba. Dostlarım hayduta bak. Aslan oğlum ya. Bak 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 bak. Bizim köpekleri bir anda tanıyamadı. Oğlum lan sen nasıl bir manyaksın ya. Dostlarım başardık. Sürüye alıştı haydut. İşte bunu içgüdüsel yaptı dostlarım. Niye? Kanı hattında var. Bu koyunu boş bırakmadı. Ben şimdi bazı arkadaşlar niye şaşırıyorsun diyebilir. Kangallar bunu yapıyor diyebilir. Yalnız haydut 2,5 yıl sürüde büyümedi. Haydut 2,5 yıl boyunca kafesin içinde büyüdü dostlarım. O yüzden şaşırıyorum. Yani sonradan alışma bir köpek. Ve ekstra bir gayret de göstermedim bunu, içgüdüsel karakter yapısından yapıyor. Ve soy hattı çalışma köpeği olduğu için. Aslan oğlum gel. Bak koyunlarımızı başıboş bırakmamış.
2 saattir yoklar. Yalnız çok şaşırdım. Koyunlar abi ta nereden nereye bir anda gelmiş ya. Yani nasıl bir... Gel. Gel lan seni bir seveceğim. Haydi gel. Aslan oğlum. Aferin lan. Onları başıboş bırakmamışsın. Güzel oğlum benim ya. İşte dostlarım, Haydut'u biliyorsunuz sonradan geldi. Bizim aramıza yaklaşık şu an 8-9 aydır bizle Haydut. Çoğu insan onu kabul etmedi. Takipçilerimiz tabii Çavuş'u çok seviyor ve Haydut Çavuş'u çok hırpaladığı için. Ama dostlarım Haydut bambaşka bir dünya ya. Gerçekten şu karaktere bak abi. Nasıl onların peşinden gelmiş, onların yanında duruyor. Çünkü Haydut içgüdüsel biliyor. Ben bu hayvanları boş bırakırsam bunları kurt yer, çakal yer. O yüzden bu kardeş onu içgüdüsel olarak yapmış. Aferin oğlum sana. Sen bizim başımızdan eksik olma, tamam mı kral? Haydut dostlarım, Haydut böyle sürüde olduğu sürece ben korkmam. Ama tabii ki tek olması kötü. İşte yanında Çapo da alışacak inşallah. Hırçın da gidiyor. Hırçın da gitmişti ama geri döndü. İşte dostlarım zeki hayvan ya. Ama ilk bir kokladı, çözemedi. Bir köpeklere şey yaptı. Hani böyle bir dikildi ama tabii baktı şey sorun yok, şey yapmadı. Çok zeki bir köpek dostlarım ya. O yüzden ben Haydut'a gerçekten bayılıyorum. İyi ki de videoyu durdurmamışım. Yoksa yalan söylüyorsun diyebilirlerdi. Maalesef inanılmaz bir beni takip eden hater takipçi kitlesi var. Adamlar her dediğim ya yok böyle video çekme, yok şunu yapma. Kardeşim lan ne çekeyim ya? Doğada yaşıyorum. Yani ne çekmemi istiyorlar? Hollywood filmi mi çekeyim? Tabii ki bunları bahsedeceğim, bunlardan konuşacağım. Gerçekten bakın ben buradan söylüyorum. O sürekli yok kurtçul kangal, yok bilmem ne diye dalga geçen arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar sizler beni takipten çıkın. Ciddi söylüyorum, ben sizin sayenizde zengin falan olmayacağım. Zaten ben bunu biliyorum. O yüzden siz gidebilirsiniz. Gidin başka kanalları takip edin.
Ha ben tabii ki yorumlara kötü eleştirilere açığım ama yani ne çekmemi istiyorsunuz? Ben burada tutup da yüksek bütçeli videolar çekemem. Sonuçta köy hayatında yaşıyorum. Sizlerle bunları paylaşıyorum. Ha belki biraz abartıyorum. Kurtçul, kangal konusunu bayağı sıkıyor olabilirim. Ne yapayım dostlarım, ben aşık oldum. Sadece o zaman benim gibi aşık olan insanlar, bu köpekleri seven insanlar izlesin. Koyduğum videoları en azından başlığı gördüğünüz zaman o tarz insanlar izlesin, diğerleri izlenmesin. Benim için 10.000 20.000 fazla izlenmişin çok önemi yok. O yüzden ben bunları çekip koyuyorum kardeşim. Şu olayın güzelliğine bakar mısınız? Geldiğimde adam sürüde. Bakın bizim ev ta nerede? Şu an benim evle buranın arası 700 metre. Yani nereden baksanız 1 kilometre. Ve bu koyun sabah çıktı bu hayvan. Düşünün saat 8.30'da çıktılar. Şu an saate bakamıyorum. Ama tahminime göre saat şu an 11.30. Bu köpek o saatten beri dışarıda ve koyunları bırakmamış. Yani ne oluyor? Köpek gerçekten ne kadar karakterli ki bu hayvanları diyor ben başıboş bırakırsam bunların başına bir şey gelebilir diyor. Ve oyuna sahip çıkmış. Bizim koyunumuza, kendi koyununa sahip çıkmış. Helal olsun. Burada videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.